Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Beamng Drive'ın yedinci bölümündeyiz. Şimdi yeni yüklediğim bir araba var. İki tane mi? Evet, iki taneydi galiba. Aynen. İki tane yeni bir araba yüklemiştim. Onları göstereceğim. Şimdi ilk bundan başlayalım. Şöyle bir Transporter modu yükledim. A V T wagon yerine geçiyor. Volkswagen Transporter T dört olması lazım. Galiba öyle bir şeydi. Bakın içi böyle. Biraz sürelim. Dizel tabii, gerçek hayattaki motorlar da var. Turbolu falan dizel motor var. Görüntü biraz bulanıklaşıyor nedense. Kalite düşük mü anlamadım. Neyse. Bakın böyle çok hızlı değil tabii de yavaş. sıfır yüz yirmi saniye sürüyor zaten. Baya yavaş. Öf, yanladım ama kaza yaptık. Dur motorunu da gösterelim. Dur, motorunu da göstereyim. Bekle lan. Ha, bakın motor böyle. Kargo model falan var. Şey, kargo modeli falan var. Evet, bir de aile arabası var. Şöyle passenger aile arabası derken passenger yazmış lan. Passenger o yanlış yazmış. Koltuklu olan versiyon yani. Bir dakika. Kamera aşağı kayıyor. Tripodum bozuldu da kırılıyor. Yatıyor biraz aşağı, o yüzden. Çok sorun yaratmaz umarım arkadaşlar sizin için. Ee, şimdi evet, diğer arabaya bakalım. Hangisiydi lan, bir dakika. Ulan ha şey, evet. Konuşamadım. Diğer araba böyle. Bu bildiğin Ford Crown Victoria yerine geçiyor. Böyle. Çok iyi anlamıyor ya. Çok iyi drift atan bir araba göstereyim mi size? Çok iyi drift atan bir araba var bu oyunda. Gene Ford Crown Victoria benzeri, bakın böyle Gabriel Grand Marshal. Oyunda bilinen en iyi drift atan araba bu olarak geçiyor. Hatta benim yaptığım bir model vardı, bakın dur böyle vagon. Bir dakika, hızlı gitmem lazım drift atmak için. Ama bunun tekerler takılıyor ya, bir dakika, bunun tekerleri takılıyor. Ay dur, yanlış araba. Bekle. Yanlış arabayı seçtim lan. He, şu araba. Bu iyi drift atıyor. Bakın görüyorsunuz. Allah belanı. Tripod yattı oğlum. Tripod düştü. Gevşek galiba.
Kral ben bunu nasıl düzelteceğim? E, birkaç süreliğine rahat video çekemeyeceğiz galiba arkadaşlar. Özellikle bunu oynarken. Ee, tamam düzelttim. Ne yapıyordum? Arabayla drift atıyordum derken tripod düştü. Herhalde araba fazla mı güçlü geldi? Tripodum etkiledi, ne yaptı? iki yüz yirmi beygir. Bakın bayağı fena gidiyor. sıfır yüz on saniye sürdü. Çok hızlı değil lan. Ama bu araba zorlasa yokuşta iki yüz yirmi iki yüz otuz basar. Böyle drift atıyor. Şimdi hmm, bir tane araba daha mı vardı? Onu göstermiş miydik? Ha, şunu gösterdik, evet. Ay unutup duruyorum ya. O, o kadar karışık ki oyun. Lan bak gene yamuldu ya. Artık yamulmaması lazım. Şimdi Broadway göstereceğim size, Broadway. Böyle bir Broadway benzeri bir şey yapmaya çalıştım. Aynısı değil de. Bu modu indiren varsa bilir zaten. Bu da iyi drift atıyor. Ama güçsüz ya. Aa bak. Söveceğim vallahi ya. Oğlum. Niye sabit durmuyor lan bu? Şöyle mi yapsam? Bu tripodu sat-, dö-, parçalayacağım sonunda. En sonunda. Hadi lan. Çok sorunlu bu ya. Ha bak gene aşağı kayıyor. Söveceğim vallahi ya. Oğlum. E, galiba arkadaşlar video çekemeyeceğim. Bugün vallahi söveceğim lan, az kaldı. Yanına adam geçti ama. Ya abicim bu niye durmuyor ya? Gözünü seveyim. Aşağı düşüyor. Ön taraf. Ay anasını ya.
Düzeldi mi acaba? Söveceğim en sonunda ya. Oğlum adam bana çarptı. Şimdi bir dakika. Otobüsü denemiştik, Hero Çağrı'yı. Baykal falan vardı. Benim sürmek istediğim bir araba vardı ama hangisiydi lan? Ha şu. Logan vardı bir tane. Dacia Logan'ımız var da. The Long Drive'ın üçüncü bölümünü getirek mi ya? Getirelim bence. Yarın yaparız. Bayağıdır oynamıyoruz. Çok izlenmedi ama ya. Rekor beğeni gelirse, rekor beğeni ve izlenme gelirse şey olur. Devam ederiz seriye. Bu doksan beş beygir Logan. Bu da çok gitmiyor ya. iki yüz falan gidiyor. Normalde gerçekte iki yüz on falan gidiyor ama bu oyunda çok gitmiyor. Biraz daha yokuş lazım. Yalnız belim ağrıdı ya. Üf. Böyle bir şey yani. Ha size göstermediğim bir araba vardı. Şu. Şunu göstermedim size. Bu Transit. Ford Transit bu. Bakın böyle bir şey. Turbolu yüz seksen beygir. Torku niye bu kadar düşük lan? iki yüz yetmiş yedi tork diyor. Ben üç yüz dört yüz torku geçer diye düşünmüştüm ama geçmemiş. Dizel diye herhalde. Bu da böyle bir drift attı. Şimdi bir dakika. Belim çok ağrıdı ya. Tofaş'ı göstermiş miydim lan size? Göstermiştim galiba. Bir dakika lan. Tofaş benzeri bir şey vardı. Bir şey hatırlamıyorum artık. Gösterdim mi göstermedim mi? Ulan bu araba niye bozulmuş gene ya? Böyle değildi.
O araba bozulup duruyor ikide bir. Ben de anlamadım niye. Tekstürlerde bir sorun var. Belleği temizlememiz mi lazım? Oyunun. Kesin Ibushi Miramar'da da öyledir. Bunda beyaz renk oluyor. Kaf garip bir şey gibi oluyor rengi. Yok, olmamış. Bunda bir şey yok. Böyle bir şey var. Bunu göstermedim. Bu da böyle bir şey. Sıfır yüzü yavaşmış lan bunun. Hızlı gibi hissettiriyor ama. Oğlum ne yapıyorsun lan? Deli ya. Kral ne yapıyorsun? Limuzinin dört çarpı dört modeli var da. Neyse boğazım acıdı ya. Offroad modeli var. Limuzinin. İçi böyle bozuk ama göstergeleri yapamamıştır. Bu kaç basıyor lan? Oğlum bu harbi uçuyor lan jet. sıfır yüz üç saniye sürdü oğlum. Yukarıda iki nokta doksan dokuz saniye diyor. Ve üç yüz basıyor maşallah maşallah. Kağıt oldu lan. Vallahi kağıt oldu. İçine bak oğlum, içi gözükmüyor. Bayağı hızlı ha. Oğlum beynime bir ağrı girdi lan. Beynime değil de kaşlarıma bir ağrı geldi. Ne alakaysa. Heh, bir şey gösterecektim bir de. Otobüs vardı bir tane. Ne oluyor oğlum ya? Bakın böyle bir otobüs. Vites de oynuyor fark ettiyseniz. Oh. Boynumu çözünce rahatladım. Çok yavaş lan. on vites ama orada beş vites şanzıman koydum. Çünkü hareket ediyor. Otomatik vites hareket etmiyor. Ya ediyor da o arabanın kendi vitesini otomatik yapmamız gerekiyor.
Manyak gibi bir hızlı bir araba var oyunda, göstereyim size. Şuydu galiba. Drag versiyonu da bayağı hızlı ama. Bunun top speed'i daha yüksek. Toplam hızı. Bakın böyle bir şey uçuyor jet. Bir dakika, sıfır yüz ölçmedi. Bunda fena drift atılır ha. Dur. La oğlum ölçmüyor. Hadi lan. Heh, gazlıyoruz. üç nokta yedi saniye sürüyor sıfır yüz. Oyundaki en hızlı araba birini göstereyim size. Jet otobüs var oyunda bir tane. Türk Pro'nun videosunda göstermiştiler. Türk Türk Pro, ay konuşamadım ya. Türk Pro'nun videosunda vardı zaten jet otobüs. Hero diye geçiyor. Videosunun adını unuttum. Neydi ya? Neyse işte. Bir dakika, jeti açmadık. Gazla. Bu bayağı hızlı gidiyor ya. dört yüz falan gidiyordu galiba. Yanlış bilmiyorsam. dört yüzü görmesi lazım. Evet, dört yüz oluyor mu? Evet, dört yüze çıktı. dört yüz yirmi falan gördü. Bayağı hızlı yani. Peki bunlar açıkken drift atabilir miyim lan? Aa, atıyorum lan. Vallahi drift atıyorum he. Aa, arabam Dacia, seviyorum çift kalem Dacia. Göremedik kimseden fayda. İster yoluna ve ister yoluna. Uçuyoruz lan. Allah kahretsin. Çarpacağız. Kağıt oldu lan. Yo, önü kağıt olmuş, arkası çok fazla hasar görmemiş. Bugün konu, bu aralar konuşmayı unuttum, konuşamıyorum ya. Vallahi ben de anlamadım ya. Bir dakika lan, şöyle bir araba vardı. Ben bunu gösterdim mi hiç hatırlamıyorum ama. Bunun da otobüs hali var. Göstermiş miydim lan? Bir dakika, sıfır üç seste ha, bunu göstermiştim. beşinci bölümdeydi galiba. Utah haritasındaydı. Utah diye bir harita var ya bende. sıfır üç testi yapalım. Böyle gidiyor. Bir dakika lan, şimdi ben Dacia Logan'la hız testi yapacağım yokuş aşağı. Otobanda. Bakalım kaç göreceğiz. Yanlış hatırlamıyorsam yüz doksan beş falan görmüştüm, öyle bir şeydi. O kadar da yavaş yok şey, o kadar da hızlı değilmiş, konuşamadım.
iki yüz altmış dört beş doksan beş beygir. Ay beş yüz beygir diyecektim ya. Dilim döndü orada. P S I'nin kilogramı sıfır nokta sıfır doksan ikiymiş. bin kırk dört kilo ağırlığı. Doblo'dan daha ağır lan. Şey, ay Doblo'dan daha ağır diyorum ya, daha hafif. Evet, gerçekte Doblo bir buçuk ton falan neredeyse. Bu zaten bir ton falan. bin yüz kilo mu öyle bir şey galiba. bin seksen kilo mu öyle bir şey olması lazım. Arka tarafı vurduk ama yalnız neyse bir şey olmaz herhalde. Gazlıyoruz. yüz oldu bile. Bu altı vites versiyonu. beş vites koymadım çünkü bayağı yavaş gidiyor. yüz yetmiş falan mı ne gidiyor beş vites varken. Umarım patlamayız virajda. Kral çekil önünden. Ne almış öyle? Ford Mustang benzeri bir şey almış. Neyse işte. Ona da bakarız o arabaya bir ara. yüz yetmiş. Hadi yavrum bastır. Yok pardon, beşinci vitesteydi. yüz yetmiş dörtte atıyor şanzımanı altıya. Vitesi şanzımanı ne ya? Şimdi ben konuşmayı unutmuşum oğlum ya. Vallahi ben de anlamadım nasıl olduysa. yüz seksen, yüz seksen beş. Bakalım kaç görecek sonda. yüz doksanla patlar bence. Viraj dönerken. yüz doksan oluyor. yüz doksan. Tam yüz doksan şu an. Drift atar mıyız? Ee, lastik patladı lan. Öf, dağıttık arabayı ya. Bir dakika lan, motora bakalım mı? Motora. Motor böyleymiş. Bakın ön lastik patladı. Bu lastik miydi lan? Bir dakika. Bu lastikti galiba. Yani böyle bir şey arkadaşlar. Benim sırtım bayağı ağrıyor şu an. Burada bitirelim bence. Görüşürüz. Bay bay.